Hoş geldin Filizciğim.
Hoş bulduk.
Gel kızım. Geç canım.
Nasılsınız?
Nasıl olalım Filiz? Çok üzgünüm. Ne yapacağımı şaşırdım vallahi. O da çok üzgün. Sabahtan beri odasından çıkmadı. Ağzına tek lokma koymadı.
Uyuyor mu?
Az önce yemek götürdüm, istemedi. Ben de çorba yaptım.
Ben onunla bir konuşayım.
Konuş konuş. Belki seni dinler.
Anne bir rahat bırakmadın beni.
Arkadaşa ihtiyacın vardır diye düşündüm.
Filiz.
Biraz konuşalım mı?
Tabii. Gel, otursana. Olanlardan haberin var herhalde.
Var. Az önce Ömer'le birlikteydim. Bir bebek beklediğini söyledi.
Evet.
Onu istemediğin doğru mu? Gerçekten aldırmayı mı düşünüyorsun?
Evet.
Elif, bu çok önemli bir karar. İyi düşündün mü? Her ilişkide sorunlu zamanlar olur. Ama bebeği aldırmak geri dönüşü olmayan bir şey. Ya sonra pişman olursan?
Başka çare yok Filiz. Günlerdir düşünmekten yoruldum artık.
Ama sen de sorunu tek başına çözmeye çalışıyorsun. Başka çare olmadığını nereden biliyorsun ki? Hem bebeği aldırma kararını Ömer'e danıştın mı? Bence sormalıydın.
O bebeğin doğmasını istersen olacaktı peki?
Neden aldırmak istediğine Ömer'i ikna etmen gerekecekti.
Hiç haber olmasa daha iyiydi. Ama annem sağ olsun.
Bence annen doğru yapmış. Hem böyle kaçak bir tavır sana hiç yakışmıyor.
Bana kızma. Şu anda en son düşündüğüm şey bir çocuk. Ömer'le sorunlarımız var. Bu durumda doğurmayı nasıl düşünebilirim?
Neymiş Ömer'le sorunlarınız?
Biliyorsun.
Hayır, bilmiyorum. Size baktığımda karısına çok düşkün ve bir dediğini iki etmeyen bir koca görüyorum sadece. Sorun sende olmasın?
Her neyse. Sorun var yani. Benden kaynaklanıyor olması bir şey değiştirmez. Kararım kesin.
Peki. Sen bilirsin Elif. Ben sadece verdiğin kararın nelere mal olacağını hatırlatmak istedim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.